Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Saffat suresi yüz ikinci ayeti kerimede ne yapıyor? Bunu bize beyan ediyor. Evet kıymetli kardeşlerim, çok enteresan, çok önemli bir ayeti kerime. Yani burada anlatacağımız çok detaylı konular var. Yani psikologların, pedagogların incelemesi, araştırması, tahlil etmesi gereken bir ayet-i kerime. Bakalım Rabbimiz ne buyurmuş, bizlere neler duyurmuş. Yani bu ayeti dedik ya, iyi tahlil etmek lazım. Şimdi felemme belaga ma'hu sa'ye Mevla buyuruyor. Vaktaki çocuk babasıyla beraber yürüyecek, gezecek çağa gelince. Ha demek ki çocukların aslında en sevimli, en efendim ailesiyle ünsiyetinin olduğu dönemler. Hani şimdi bir bebekken, değil mi, zahmeti daha çokken bir başka. Ama şimdi belki şöyle diyelim altı yedi yaşlarına gelmiş misal, değil mi? Babasıyla beraber yürüyor, hopluyor, zıplıyor, gülüyor. Efendim baba diyor, anne diyor, değil mi? Bazı ufak tefek işlerinde onlara yardım ediyor vesaire. Yani böyle bir durumda bir ünsiyet var. Aralarında böyle bir irtibat var ve babasına refakat etmeye başladığı, ünsiyetin, yoğunluğun zirve yaptığı bir dönem olarak da anlayabiliriz. Ve işte Mevla'dan emir gelince itirazsız kabul ediyor. Ve bakın diyor ki, ifadeler çok önemli. Kale. İbrahim Aleyhisselam diyor ki, ya büneyye, ey yavrucuğum, ey oğulcuğum. Yani buradan aslında tabii dedik ya, psikologlar bu işi tahlil etmeli, pedagoglar bu işi tahlil etmeli. Geleceğiz oraya da. Burada ey yavrucuğum, ey oğulcuğum, yani böyle bir emir Allah'tan gelmiş, elbette bunu yapacak ama bu onu e, dengesini bozmamış, kimyasını bozmamış. Bir an önce aman bu işten kurtulayım, hemen kurban edeyim de he, bu işten kurtulayım diye böyle bir isticale kapılma durumu da yok yani. Ve diyor ki ya büneyye, ey yavrucuğum, inni era fil menam enni ezbehuke. Rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Seni kurban ettiğimi görüyorum. Yani peygamberin rüyası nedir? Allah'ın emridir. Şimdi bunu ne yapıyor? Çocuğuyla konuşuyor. Bu da demek ki çok önemli. Yani böylesine hayati bir meselede madem bu konu evladıyla alakalı, çocuğu küçük de olsa ne yapıyor? Bu konuyu onunla görüşüyor. Yani çocuğunla alakalı bir karar alacağın zaman onunla demek konuşmak lazım. Evet, onunla konuşmak, efendim ona bu meseleyi anlatmak uygun bir lisan ile. Sen zaten yapacağını yapacaksın ama çocuğu da demek ki buna hazırlamak meselesi var yani. Yoksa hani çocuk bir şey söyleyecek, sus, bacaksız, sen ne anlarsın? Sen, sen daha küçücük çocuksun, bir de fikir mi veriyorsun diye çocuğu hep susturursan ondan sonra da gelir dersin ya hocam benim çocuk hiç özgüveni yok. Sen yaptın.
Sen yaptın. Yani çocuklardaki özgüven annelerinin babalarının çocuklarına olan tavrından kaynaklanıyor. Çok önemli. Evet. Anne babanın tavrı çocuğunun özgüvenini veya başarılı olup olmamasını çok etkiler. Ya burada aslında bize Mevla pek çok dersler veriyor yani. Evet kıymetli kardeşlerim. Çok daha fazla detaya inmeyeceğiz. Mevzumuz o değil çünkü. Ve fenzur mâzâ terâ. Bir bak ne görüyorsun? Ne diyorsun sen buna? Bakalım evlat ne diyecek? Öyle ya şimdi. Yani baba rüyasında seni kestiğini görmüş ve seni ne yapacak? Kurban edecek. Acaba kaçıp gidecek mi? Ya bu babam ne diyor? He? Beni gibi evladı şu kadar zaman efendim çocuğu olmamış, şimdi benim olmuş. Kesecek beni he? Eyvah eyvah. Aklını mı yitirdi acaba? Mı diyecek? Ne diyecek? Kaçıp gidecek mi yani? Kal. İsmail Aleyhisselam diyor ki ya ebetif al ma tu'mar. Bak aynı ifadeyi görüyoruz. Ya ebeti, ey babacığım. Ey babacığım. Yani ne anlıyorsun? Demek ki çocuk da babasının böyle bir şey söylemesinin ardından bir efendim ikrah, babasına karşı bir sitem, he, itiraz, böyle bir şey geçtik, sevgisinden bile bir şey noksanlaşmamış. Ey babacığım, ey babacığım. Böyle dedikten sonra, bu cığım çok önemli biliyor musun? He? Ya çocuklar, çocuklar iyi dinlesin burayı yani. Annem babam bir şey dediği zaman, bakkala git dediği zaman, üf ya baba, anne, he? Cığım mığım kalmadı. Böyle bir teklifte sen ne diyorsun deyince, kâle ya ebetif al mâ tu'mar. Ey babacığım, if al mâ tu'mar, emrolunduğun şeyi yap. Emrolunduğun şeyi yap. Burada da bir şey ifade etmek istiyorum. Bugün ilahiyattan bazı profesörler bu kurban meselesini burada, yani kurban emri yok diyor. Yani bu meselede. Neymiş efendim? İbrahim Aleyhisselam rüyasıymış. E, peygamberler rüyası vahiydir. E, orada öyle bir şey yok. E, ben oradan onu anlamıyorum. Zaten senin ne anladığın önemli değil. Sen zaten nefsani, he, kafana göre anlıyor musun, anlamıyor musun, anlıyor musun, yanlıyor musun belli değil. Peygamberin çocuğu, evladı İsmail Aleyhisselam onun Allah'ın emri olduğunu anlıyor ve diyor ki if'al ma tu'mer, emrolunduğun şeyi yap diyor. Evet ama o İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ın o küçük daha öyle demiş ama iyi de onun sözünü Allah Kur'an'a almış mı? Almış. Ne oldu şimdi? Allah'ın kelamı. Demek ki Mevla o rüyanın vahiy olduğunu, emir olduğunu ve çocuğun da bunu anladığını ve böyle söylediğini ifade ederek zaten mevzuyu ortaya koyuyor Allah-u Teala.
Evet, daha pek çok meseleler olacak. Yani oradan kıvır, buradan kıvır, tevil yap, yorum yap. Nereye kadar? He, bugüne kadar ulemanın, sülahanın, beyanlarının hilafına bir şey açıklamak için, onlar ne dediyse tersini söylemek için bu kadar yırtınmanıza gerek yok. Çok komik oluyor. Havada kalıyor olaylar. Bak birazdan da gelecek şimdi. İnne hâzâ lehuvel belâ'ül mübîn. Bu apaçık bir imtihandı. Ve fedeynâ bizibhin azîm. Ve biz onlara büyük bir koç fidye olarak verdik diyor Mevla. Peki bunlara ne diyorsun? Ve bu olayların akabinde bak geliyor hep yani. Bütün kitaplar, tefsirler bunlarla dolu. E şimdi çıkmış birkaç <laughs> tane adam, yok öyle değil, yok böyle değil. Allah onlara da hidayet versin. Onların ifsatlarına he, karşı da sizleri de bizleri de Rabbim muhafaza eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim. İf'al mâ tu'mer, emrolunduğun şeyi yap diyor. Evet, yani burada babasına karşı olan edebini hiç bozmamış. Ey babacığım diyor. Bir de şöyle de diyebilir. Mesela bir efendim beyin fırtınası yapalım. Yani babası efendim kurban edeceğini söylüyor. E çocuk da meseleyi anlıyor ama yani bir kırılabilir, itiraz da etmeyebilir. Tamam madem öyle Allah emretti. Tamam baba da da. Yani şimdi he şu kadar zaman evladın olmamış. Allah sana benim gibi bir evlat nasip etmiş de şimdi sen bana kıyacaksın öyle mi? Sen beni kurban mı edeceksin? Peki madem öyle, peki be, kes be, kurban et bakalım diye sitem etmiyor. Böyle bir şey de yok. Ne sitem var, ne itiraz var. Edep var. Emre itaat var, teslimiyet var ve kuru bir kahramanlık da yok. Yani şöyle de demiyor. Hani böyle bir sitem yok. Ha bir de şöyle de olabilir. Ne demek ya, Allah mı emretti? Ne demek babacığım? Canımız kanımız feda olsun. Al götür, kelle değil komple götür beni. Kes, kuşbaşı yap istersen gibi bir takım he, böyle bir şecaat arz etmek, kuru bir kahramanlık da yok. Setecidüni inşaallah mine sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Tahammül sınırının gücünü biliyor. Ne demek ya biz Allah yolunda can veririz, al falan kes demiyor. Allah dilerse beni sabredenlerden bulacaksın. Yani benle alakalı değil. Ben tamam teslimim ama Allah dilerse sabredenlerden bulacaksın. Ha bir de şey de yok yani böyle bir arabesk takılma şeyleri de yok. Bak ne büyük işler yapıyorlar. Allah yolunda can verecek. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın işi de kolay değil. Yani bir evladın vardır, o evladını cihada gönderirsin, savaşa gönderirsin, şehit olma ihtimali vardır, geri dönmeme ihtimalini bile bile gönderirsin. Bununla o çok farklı bir şey. Aynı değil. Bu işi, bu kurban etme işini bizzat kendi eliyle yapacak baba. İsmail Aleyhisselam da hani böyle bir havalara da girmiyor.
Şimdi bazı kimseler vardır böyle, anlıyor musun? Biraz böyle sıkıntılar çekmiştir belki. Ne der? Anlatır. Yeğenim, biz bu dava için ne sıkıntılar çektik biliyor musun? Bureh bureh. Ne sıkıntılar çekmiş. Arabesk takılmayı seviyor yani. Böyle bir şeyi de görmüyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, acayip bir ayet, acayip bir hadise. Edep var, haya var, saygı var, sevgi var, muhabbet var, teslimiyet var.